Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizinle beraber e, e, size nasıl e, Google Google Mobile'den nasıl game nasıl Please Donate'den Game Pass yapılır göstereceğim. Arkadaşlar, ilk önce buradan Google'a giriyorsunuz. Google'a Roblox yazıyorsunuz. Ee, ilk çıkan tıklıyorsunuz ve ilk çıkan siteye giriyorsunuz. Buradan arkadaşlar ilk, ilk önce ka ka kaydolmanız lazım ama kaydolmaktan yapamazsınız. İlk arkadaşlar gördüğünüz gibi şunlar oynuyorlar. Arkadaşlar burada yaratmaka giriyoruz. Yaratmak. Normalde arkadaşlar burada bir dakika arkadaşlar, ben size full göstereyim. üç noktaya tıklayıp buradan masa sitesine gidiyoruz. Buraya geldik. Şuradan tarayıcıdan devam et yapıyoruz. Ve bizi buraya atıyor, tamam. Create tıklıyoruz, yani yaratmak. Ee, arkadaşlar buradan masa üstüne tıklıyoruz ve buraya giriyoruz. Arkadaşlar şöyle büyüterek elinizle şurada üç nokta var. üç noktayı tıklayıp o rozet oluştura tıklıyoruz. Arkadaşlar şimdi e, en yukarıda O C Down Items gibi bir şey yazıyor. Oraya tıklıyoruz. Buradan rozetlere değil, geçerlere geliyoruz. Mesela arkadaşlar gördüğünüz gibi. Mesela arkadaşlar şimdi bunun üstüne tıklıyorsunuz. Mesela buraya bir tane at, at yazıyorsunuz. Tanıtım yapmanız gerek yok. Buraya tıklıyorsunuz. Bekleyeceğiz. Bir dakika, iptal edelim arkadaşlar. Arkadaşlar şunun üstüne bir tıklamaya çalışalım. Arkadaşlar aslında bundan şöyle yapıyordunuz. Yeni sekme açı tıklıyordunuz. Eskiden böyleydi. Şimdi arkadaşlar şuradan şöyle yapıyorum. Confirm'e tıklayıp yapıyoruz. Yapılandır yani. Artık sizi envanter attığı için buradan böyle yapmıyorsunuz arkadaşlar. Üstüne tıklıyorsunuz arkadaşlar. Dinliyoruz. Buraya tanıtım yapalım. on bin yapalım. Arkadaşlar bekleyeceğiz, böyle yapacak bir şey yok.
Oradan bakacak ama.
Arkadaşlar. Hadi artık. Arkadaşlar dur, buldum buldum buldum. Tamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar oraya tekrardan giriyorum. Arkadaşlar bak bu videoyu e, atlamadan izliyor, izleyin. Çünkü atlarsanız bir anlamı kalmaz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şuraya arkadaşlar yine üstüne tıklıyoruz. Üstüne tıkladıktan sonra buradan, yap, buradan yapın yapmayın. Şöyle yapıyorsunuz. Ee, şuradaki üç çizgi var ya, oraya tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan satış, pardon arkadaşlar yanlış yere tıkladım ya. Satış diyoruz. Arkadaşlar, arkadaşlar siz büyütüp yapın. Buradan satış diyoruz arkadaşlar. Satılık ürünü açıyoruz. Arkadaşlar buraya Robux fiyatını yazıp kaç Robux geçmiş. Arkadaşlar buraya Robux fiyatını yazıp değişiklik kaydet. Değişiklik kaydet tıkladığımda iptal tıklıyoruz. Ve pasınız gördüğünüz gibi burada. Benim zaten paslarım burada. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yine izlediğiniz için çok teşekkürler. Like ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.